Yani bir yangın olduğunda içeride birileri varsa ne yaparız? Bağırıp feryat ederiz. Evet, uyanın diye onları ateşten kurtarmaya çalışırız. Evet, gerçekten yangın var. Feryat etmek lazım. Bu gittiğimiz yol, yol değil demek lazım. Yaptığımız iş, iş değil demek lazım. Bu hayat, asıl hayat değil demek lazım. Asıl hayat dünya hayatı değil, ahiret hayatıdır demek lazım. Bize düşen ebedi hayatımızı kazanmaktır, kazanmaya çalışmaktır demek lazım. Allah bize sorumluluk yüklemiş. Hazreti insan olma sorumluluğunu yüklemiş. Bu sorumluluğu bilenler evet, feryat etmiştir. Ne demişti Hazreti Ebubekir? Keşke insan değil de bir taş olsaydım demiş. Taş. Taş olsaydım da bu sorumluluğu taşımasaydım. Allah kıyamet günü beni huzura alıp hesaba çekmeseydi. Onun için keşke taş olsaydım. Hazreti Ömer söylemişti. Keşke ölseydim, bir daha Rabbim beni diriltmeseydi, diriltip hesaba çekmeseydi. Öyle toprak olsaydım. Hazreti Ali Efendimiz buyurmuştu, keşke anam beni doğurmasaydı. Doğmadan ölseydim. Ölseydim de huzura çıkıp hesap vermeseydim. İşi bilenler, hesabı bilenler, sorumluluğu bilenler, bunu anlayanlar böyle söylemiş. Hesap denince bir mümin ben Allah'ın huzuruna çıkıp hesap vereceğim dediğinde eğer taş olmayı tercih etmiyorsa bir sorun var. Gördüğümüz bütün varlıklar mutlaka bizden daha iyi durumdadır. Hepsi Rabbini hamd ile tesbih etmiş ve hiç ona isyan etmemiş. Öyle bir halleri yok. Yani bir taş, bir toprak, bir ağaç bizden çok daha iyi durumdadır. Bizden çok daha Allah'a da yakındır. Hiç isyan etmemiş. Durmaksızın aşk ile, muhabbetle Rabbini hamd ile tesbih etmiş. İnsanın taşa sarılması geliyor. Öyle değil mi?
Evet. Huzura çıkıp hesap vermek gerçekten ağır bir iş. En büyük iş, büyük gün. Allah kıyamet gününe büyük gün dedi. Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, Allah bir kuluna iki korkuyu yaşatmaz. Dünyadayken korkanlar ahirette korkmaz, dünyadayken korkmayanlar ahirette korkar. Yani hem dünyada hem ahirette korksun diye bir şey yok. Bir korkuyu, bir kuluna iki korkuyu yaşatmaz. Dünyada korkmuşsa ahirette korkmaz. Onun için onlar için hiçbir korku yok. Onlar mahzun olmazlar dedi.